Geldik Bitcoin'e. Evet. Bitcoin'de de görünüm şu anda bearish. Hala daha. Total market cap'te olduğu gibi şu anda bearish. Bu hafta içerisinde olacak olan hareketler bir miktar daha bence sığ geçebilir. Neden? Geçtiğimiz haftalık açılışın o bulunduğu bölgenin üstüne doğru gidip hatta şurada çizdiğimiz gibi bu bölgenin likiditesini alıp akabinde bu haftalık açılışa doğru bir düşüş yapabilir. Yani şu görüntüyü bir miktar daha şuralara doğru çekerek yapabiliriz. Hatta tekrar çizelim. Hatta şunu direkt şuraya koysak. Evet. İlk bacağı bu şekilde olacak şekilde, sonrasında buraya gelecek, akabinde burada kompleks bir yapı oluşturacak şekilde Bitcoin bu hafta devam edebilir. Burada bu bölgede artık yeni bir low yapmamamız lazım. Hep söylediğim şu kırmızı bölgeyi kaybetmememiz, hatta hatta direkt olarak hızlıca bizim öncelikle şu sarı kutunun akabinde de altmış dokuz bin beş yüz altmış dokuz bin bandını üstüne atmamız gerekiyor. Bugün güzel bir tepki aldı. Hani gördüğünüz üzere bu hareketin devamını izliyor olacağız. Ee, burada hani hafta içinde long işlem açmak isteyen, belli bir miktar para kazanmak isteyen arkadaşlar için önerimiz Daily Open ve Weekly Open seviyesi olan altmış bir dört yüz elli yedi ile altmış bir bin yedi yüz altmış sekiz bölgesini kendilerine referans olarak alarak bir işlem açabilirler. Ama bu aralar genelde borsaların para kazandığı dönemler oluyor. Yani hem insanları longa sokup aynı zamanda da short'a sokmak istedikleri yapılar oluyor bu yapılar. Dolayısıyla da e, ben kırılım görmek isterdim ya da e, artık hani nasıl söyleyeyim, tekrardan böyle hayat bitti hareketi görüp akabinde hızlıca böyle bir geri dönüş e, yaşamak isterdim ki e, şu aralığı trade edebileyim. Öyle söyleyeyim. E, bunun dışında Yani Bitcoin nezdinde söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Önümüzde iki tane önemli alan var ve bu alanların ben ziyaret edileceğini düşünüyorum. Fakat tepkisi ne olur? Onu yaşayıp göreceğiz. Ee, bir de Ethereum'a bakalım. Akabinde de çok yormayalım kimseyi. Ee, ben yukarı yönlü hareketin, hoş geldin eş. Ben yukarı yönlü bir hareket daha yapıp oradan aslında ee, bu kırmızı çizginin altına atmasını bekliyordum. Hani burada da çizimini yaptığım gibi, şu senaryoda çizimini yaptığım gibi. Fakat e, tahminimden de güçsüz çıkarak direkt olarak kırdı bu bölgeyi. Akabinde bir likidite avı yaptı fakat şuradan aldığı likidite e, hani Ethereum'un yapıyı değiştirmesine yardımcı olmadı. Hatta aksine böyle bir test gibi kaldı. Şuradaki diagonal e, şeye ne derler? Bir önceki bearish flag'in diagonal şeyine, direncine e, test gibi kaldı. Ve akabinde tekrardan e, başladığı yere geri döndü. Bu likiditenin çok yeterli olmadığı anlamına geliyor bana göre. Yani şu anki görüntü çok güzel değil Ethereum, Ethereum'da. Ee, burada neyi görürüz? Burada bir tane daha belki şöyle bir mum görürüz. Hani günlükte. Akabinde hani küçük zaman diliminde de burada bir bearish flag oluşturur. Akabinde kırıp bence iki bin yedi yüz yirmileri şöyle kırıp akabinde iki bin yedi yüz yirmileri bir ziyaret ederiz diye düşünüyorum. Yani aslında Ethereum, Bitcoin, e, pardon Ethereum'da da yaptığımız hareket bir noktada şu gibi gözüküyor. Dediğim gibi benim yukarıdan beklediğim hareketi aslında şu anda yapıyor gibi gözüküyor ve şu hareket de aslında tam olarak şuraya tekabül ediyor gibi gözüküyor. Ee, iki bin yedi yüz yirmiler bence Ethereum için güzel bölgeler kısa vade için. Hani hiçbir şey böyle direkt soluksuz bir şekilde e, düşmez şu piyasada en azından. Çünkü çok kişi var içeride. Hani düşse bile bir yerden böyle bir geçici bir tepki alır, bir çıkmak için fırsat sunar. Biz de en azından bu bölgelerde bir şeyleri denersek, bizim için daha avantajlı olan bölgelerde bir şeyleri denersek ya da yapı değiştikten sonra bir şeyleri denersek o zaman e, bizler için daha da karlı olur. E, ilk etapta tabii ki de hani şurada bir ne derler e, yeşil bölgemiz var. Bu yeşil bölgeyi geçmek ilk hedefimiz. Fakat bizim burada e, Hani esas yapıyı kıran hareketimiz üç bin beş yüz seksen birlerde ki şu anda orası da biraz uzak gibi kalıyor. Evet, yaklaşık yani yüzde yirmi iki yirmi beş civarı bir yükseliş görmemiz gerekiyor Ethereum'da işlerin değiştiğini söyleyebilmek için. Ama burada da en mantıklı beklenti, hani geçen hafta belirtmiştim, Bitcoin'de de bu yaşanmıştı, tam yerini bilmiyorum ama tepe yaptı, akabinde burada böyle bir mitigation yaptı, hafifletme yaparak aşağıya düştü, alt tarafın likiditesini uzunca bir süre alıp sonrasında patladı diye. Ee, burada da Ethereum'da ve Ethereum Bitcoin'deki görüntüye istinaden bu bölgede bir, e, akümülasyon izleyebiliyor olmak bence şu anda en iyi senaryo. Çünkü o akümülasyonun üstüne dipleri yükselterek uçtuğu bir sezon yaşatabilir bizlere.